Sayın Federasyon Başkanı'nın söyledikleri, Murat Sancak'ın Space'te söylediklerini duyduktan sonra yani AVAR'ın bile VAR'ı yönlendirmesine bahsetmesi, bizim bazı hakemlerin fotoğrafları, kumarhanedeki fotoğrafları, görüntüleri, bazı hakemlerin uygunsuz paylaşımları karşı cinsle, yani rezillik paçalardan akıyor, tamam mı? Rezillik, yani demek ki burada pis işlere bulaşma var, tamam mı? Şimdi AVAR'ın bile VAR'ı yönlendirdiği, manipüle ettiği bir ortamda artık yabancı hakem tartışılmaması gerekiyor. Ya bakın, orta hakemde yabancı olsun, VAR'da, AVAR'da artık bu işin geldiğimiz nokta bu. Zaten hakemlerimiz, şu anki hakemlerimiz yetersiz. Olabildiğince yetersiz. Hafta içi bakıyorsun, işte falanca hakemi istemedik, o gelsin. Ya bunlar olayı sulandırmaktan başka bir şey değil. Kardeşim hakem gelmiş, tamam, tayin edilmiş, maçı yönetecek. Daha neye itiraz ediyorsun? Geldiğimiz nokta bu. Ha, Beşiktaş tabii ki Sayın Serdar Adalı'nın söylediği gibi bundan sonraki bütün maçlar yabancı yönetsin.